Hoş geldiniz. Bu map'i birisi mi koymuş? Hayır. Hmm, ve Steve ait olduğu yerde. Görevim neydi benim? Görevimi... Keşke görevim de yazsa şurada bir yerde. Ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Aha. <gasps> Mirror. Mirror'ı var bunun. Yo, map offering'i koymadı. <gasps> Ah. Of, Stranger Things izlemeyi özledim. Yenisi gelecek zaten de. Bu ara her an başlayabilirim tekrardan. Ama başlamak da istemiyorum. Onu izleyeceğime bir sürü başka yeni şey izlerim. <gasps> Sırtından yakalandı. Gel gel. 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 Allah gördüm. Aa. Uh-oh. Aman. Okey. Görevim neydi ki? Görevim neydi? Hatırla Betül, hatırla. Kar tanesinden kardan adam yap. Ee, anlık kardan adam oluştur. Okey. Böh. Dizim uyuştu. <laughs> Kırdı. Guys, move, move, move. Ay, öbürünü buldu.
Niye yerde bıraktı? Bak az önce de böyle bıraktım. Tamam mı? Biri gitti aldı onu. Ben öylece bak. Yazık ha. Mike için zor bir map. Ha böyle diyorum da bana ne? <laughs> Banana. Allah. Hatırlıyor musunuz? Geçen oyunda kaç tane skill check çıktı ya? Kasabilir mi ki bu map'te sizce? Bence pek kasamaz gibi. Mirror'ı var mıdır acaba? beş jeneratör yalnız ve ben ne zaman başladım? Aa, yukarıdaki jeneratörü yapıyor. O da hep orada ha. Oo, yedim bunu. Ne yapıyorsun? Ya bak bunu ayarlıyorlar. YouTube'da bir sürü short izliyorum. Bunu ayarlıyorlar. Çok güzel ayarlıyorlar. Ben niye ayarlayamıyorum? Ne yapıyorsun? Ha, biri var mı diye bakıyor. <gasps> Mirror. <laughs> Aa, mizah anlayışı olan bir Mike. Öbürü nerede? bir iki, bir iki, bir iki, üç. üç nerede? Where is the third one?
Çok iyi. Neyse. Neyse. Kardeş, alo. Unbelievable. Dankeschön my friendo. Çok güzel bunun. Çok tatlı bunun bu skin'i. Ben çok seviyorum. Hey. Oyunum çok takılıyor ya. Q. Q. Ay, okey. Yanlışlıkla oldu ama neyse. Bu da olur. Mike'ı bulup şey yapalım mı? Suratına snowball atalım mı? Aha, Q'la çıkabiliyormuşum. <gasps> Herkes düşen Z. Vay. Dark elli sekiz Star. Sana güveniyorum. Herkesi kurtarmaya gittim. Bunu da gidersin. Gitme gitme, buraya gel. Buraya gel. <gasps> Oh, okey. Okey okey okey. Şimdi iş biraz hoş olmayan bir noktaya geldi. Sakın düşme. Çekil ya. Allah Allah. Hayır. Bunu istemedim, bunu istemedim. Tamam. Beni istediğin gibi shiftleyebilirsin. Sıkıntı yok. Yeter ki ya şey atacaktım komiklik olsun diye valla. Ee, kartopu atacaktım. Yanlışlıkla şey yaptım. Kardan adam oldum. Hayır. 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 Sana geleceğim. Allah. Benim kardan adamım bitmiş bu arada.
Ay pardon, yanlış oldu ama. Hala asmadı öbürünü. Niye asmadı hala? Interesting. Aa, kara ihtiyacım var. O beyaz şey ne? Benim yaptığım bu. Gel gel. Hayır. Aa, beni saldı. Oh. Sorry, sorry, sorry. I did my best to. Beni bir daha healer misin? Friend. Ay benim medkitim varmış. Ben boş boşuna heallettim kendimi. Thank you. Sizce mirror'ı var mı? Açıyorum bahisleri. Ya az önce var gibi davrandı ama bence yok. Ay bir şey söyleyeyim. Şunun içine çıktı, çok komik olur. <gasps> Uuu. Uuu. Kardeş ben böyle geçemem ama. Yolları tıkıyorsunuz ya kardan adamlar. Allah geliyor ya. Koş koş koş. Bakın bir saniye bekleyip öyle koşuyor. Eskiden atlar atlamaz koşuyordu ya. Hem de kancanın da önünde. <gasps> Bütün jeneratör açılacak ve ben burada kalacağım. Keşke adrenalinim olsaydı. I wish I had an adrenaline. <gasps> No edu.
Çıka bulamıyor, yolu bulamıyor. <laughs> Bence yolu bulamıyor. <laughs> Öbürü. Aa, Noed'i buldu. Güle güle oraya geliyordu. Keyifli bir oyundu. Bir şey söylemeyeceğim. Gerçekten keyifli bir oyundu. Ama keşke bir kartopu atsaydım ya. Ay keşke Unbreakable'ın olsaydı. Wonder T V. Wanderer. Puan puandır arkadaşlar. Da Mike'sın. Neden Noed alıyorsun? Cık. Sosyolojik vakalar. Mike'ken Noed almak. Mike'ın zaten ultisi yani şey yeteneği Noed gibi bir şey yani. Çok ilginç. Çok ilginç. Belki sonuncuyu gönderir ha. <laughs> Aa! <laughs> Kartım. <laughs> Tam bir psikopat. <laughs> Çok iyi ya. Ay çok iyi, çok eğlendim. Ay Noed'li olmasına rağmen hiç umurumda değil. Çünkü adam muazzam güzel oynadı. Adam muazzam güzel oynadı. Ya isterse bilmem nesi olsun. Ay çok iyiydi ya. Ya keşke bütün katiller böyle eğlenceli olsa. O zaman gerçekten ölmek sıkıntı değil yani. Mirror'ı varmış. Yeşil Noed'i varmış. <laughs> Aa, Blood Warden'ı varmış. Jolt. Jolt'u varmış. Gerçekten keyif aldım. Her ne kadar en düşük puanı ben alsam da <laughs> gerçekten keyifliydi. Buradan hemen bir artı veriyorum. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.